Eline sağlık örümcek kızım. Şöyle yiyelim, tamamdır, ben doydum.
Tamamdır aşkım, kolay gelsin.
Kolay gelsin baba. Sağ olun arkadaşlar, teşekkürler. Şimdi polislik yapmaya gidiyorum Ferited ailesi. Bugün polis oldum ve polis... Aa, ne oluyor be? Olamaz. Aa, biri bana tuzak hazırlamış yine. Tuzak hazırlamış. Ben buradan bir çıkayım da göstereceğim ben size. Ben hele bir şuradan çıkayım, göstereceğim oğlum ben size. Ne oluyor burada? Tarık sen mi hazırladın bu tuzağı? Yo, ben dışarıda televizyon izliyorum. Dışarıda televizyon mu izliyorsun? Tarık sen şapşal mısın? Gidip evinde izlesene televizyonu. Ee, ne yapayım, havalar sıcakları güzel oldu, ben dışarıda izliyorum. Hey Allah'ım yarabbim ya. Vırt. Abbas sen mi beni trolledin? Doğru söyle.
Yok be kanka, ben niye trolleyeyim oğlum seni? Baksana ben burada tarlamla uğraşıyorum.
Uğraşmaya devam et. Kim trolledi beni ya? O kesin var ya Tarık ve Abbas'tan birisidir ama ikisi de çenesini kapalı tutuyor. Neyse arkadaşlar polisliğimize başlayalım.
Ferited, Ferited çabuk buraya gel.
Efendim Ahmet abi. Ahmet abi bu ne?
Buraya bir X-ray makinesi yaptım. Köyde bayağı bir suç işleniyor. Bugün köyde kontrol yapacağız.
Şaka yapıyorsun Ahmet abi, nasıl suç işleyebilirler biz bu, bu köyde polislik yaparken?
Sorma valla, daha bugün banka soyuldu.
<laughs> Vallahi engel olamadım memur bey.
Ne oluyor be, neden ağlıyor bu?
Vallahi bankayı soydular.
Ya sen bana ne borç kitlemiştin hatırlıyor musun? Her gün kapıma geliyordunuz borç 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 diye.
Ha Ferited sen mi buradasın? Sen polis mi oldun?
Evet polis oldum, merak etme merak etme. Bankanızı soyanları bulacağım ben, merak etme.
<laughs> Altınlarımız çalındı.
Ben bu köyde polissem, Ahmet abi de komiserse bulurum ben onları, rahat ol sen.
Polis bey, polis bey yardım edin polis bey.
Ne oluyor, elinde koyunla ne yapıyorsun?
Polis bey bütün hayvanlarım çalındı. Sadece bu koyunum kaldı.
Senin de hayvanları çalındı. Harbiden Ahmet abi köyde suç oranları artmış.
Evet arttı, o yüzden kontrol yapıyoruz.
Tamam Ahmet abi yapalım, sıkıntı yok. Bu kontrol sayesinde köydeki bütün suçluları açığa çıkaracağız. Evet sayın köylü halkı, hepiniz hoş geldiniz. Bugün köyümüzde suç oranları arttığı için. Tarık sen ne yapıyorsun orada? Oh, televizyon izliyorum. Ya kardeşim biraz ciddi ol ya. Televizyon falan izlemenin vakti değil şimdi. Aa, ne yapıyorsun? Burada ciddi bir kontrol yapıyoruz. Televizyon izlemenin vakti değil.
Evet aynen öyle ya. Allah Allah, ne izliyorsun ya? Allah Allah.
Hepiniz bu X-ray makinesinden geçeceksiniz. İlk ben geçeyim hatta arkadaşlar. İlk ben geçeyim, makine çalışıyor mu bakalım şöyle. Hemen arkadaşlar şunları atalım. Hop. Evet makine çalışıyormuş.
Evet bak, silahın falan gözüküyor. Üzerindeki her şey gözüküyor abi. <laughs>
Evet şimdi gayrettepeli sado seninle başlayalım.
Ya abicim ben bir şey yapmadım ya. Beni geçirmeyin şu makineden. Benim e, tikim var abicim.
Yok öyle tikim var diyerek kaytarmak. Hani bakalım gireceksin.
Evet gireceksin gayrettepeli sado eşittir Keko.
Ya of tamam be birader be, gireceğim tamam be öf.
Evet hadi gir bakalım gayrettepeli sado eşittir Keko.
Tamam girdim be birader, girdim be. Allah Allah.
Bakalım ne varmış üzerine. Oo, silah ve bıçak
Ya abi e, vallahi o yanlış gösteriyor, öyle bir şey yok abi.
Yalan söyleme, çabuk o silah ve bıçağı bize veriyorsun.
<laughs> Abi vallahi bir şey yapmadım abi ya. Of of.
Tutukla onu, tutukla, tutukla.
Tamam Ahmet abi, tutukluyorum. Gel buraya, arkadan bağla ellerini. Evet, bir tane suçlu yakaladık arkadaşlar. Bir tanesi yakalandı.
Evet evet, şimdi diğerini de yapacaksın. Hadi bakalım.
Evet, sırada kim var? Aa, Noob var. Gel bakalım Noob. Geç X-ray makinesinden. Haydi gel geç bakalım Noob. Tamam Noob, şu dansı yapma gözünü seveyim ya. Yapma şu dansı, güldürüyorsun beni. Bakalım Noob'da ne? Bu, bu ne?
Aha, çiftçinin hayvanlar Noob'un midesinde. Noob yemiş onları.
Noob, o tavuk ve koyun, inek ne istedin bu hayvanlardan?
Aha ineklerim ana burada işte. Ah, koyunlarım, ineklerim, tavuklarım. Ben onları yüzlerinden anlarım işte onlar.
Eee, Noob'a bak sen ya, çiftçinin yemek şeylerini, damızlıklarını yemiş ya. Geç bakayım şuraya, seni tutukluyorum.
Polis bey lütfen koyunlarımı verin. Lütfen tavuklarımı verin lütfen.
Ya sakin ol çiftçi bey, biz polisiz yani. Ben ne yapayım, adamın karnını ameliyat mı edeyim de koyunları, inekleri, tavukları çıkartayım. Ben polisim ya.
Of ya tamam abi ya bir şey demedik yani ben gidiyorum ya.
Vay be, suçluları teker teker yakalıyoruz yemin ederim. Ha!
Evet Ahmet abi, sırada sarhoş var. Gel bakalım sarhoş, yürü şöyle.
Abi ne tarafa, bu tarafa mı?
Nereye gidiyorsun sarhoş? Tersine.
Of sarhoş ya, tersine oğlum ya, önüne önüne önüne.
He, bu kadar buraya doğru. He, tamam abi, nereye, bu tarafa mı?
Sarhoş makineden geçeceksin ya. Sarhoş musun sen ya? Geçsene şu makineden.
Tamam abi, geçiyorum memur Alkol Bey. <laughs>
Bakalım sarhoşta ne varmış? Aa, zehirli zehirli şeyler var. Zehirli su var.
Evet, köyümüzde zehirli su yasak. Hemen sarhoşun üstünü ara ve üstündeki zehirli sulara el koy.
Tamamdır Ahmet abi, ay ay. Hemen kollarını kaldır sarhoş. Üstüne kaldır kollarını.
Tamam abi, kaldırıyorum.
Ya sarhoş, sana kollarını kaldır dedim. Bacaklarını aç demedim. Kolların. Ya şu ellerim var ya.
He abi, he, onu ne? Tamam.
Of be, sonunda anladı. Türkçe de bilmiyor bu sarhoş ya. Baba baba bak, zehirli sulara bakın arkadaşlar. Hemen şunları toplayalım Ahmet abi. Zehirli suları aldım. Şimdi ne yapayım sarhoşu, tutuklayayım mı?
Bence tutuklayalım çünkü yasak. Köyümüzde zehirli su yasak.
Tamamdır sarhoş, seni tutukluyoruz çünkü zehirli su yasak.
Ne abi, ne yapıyorsunuz anlamadım. <laughs>
Diyoruz ki seni tutukladık, tutuklandın sarhoş, tutuklandın.
He, okul mu? Ben okula gitmedim abi. <laughs>
Hey Allah'ım yarabbim, ben ne diyorum, bu ne anlıyor ya? Sırada kim arkadaşlar? Aha, doktor. Evet doktor bey, sizi şöyle alalım.
Ya ben doktorum ya. Doktor adam bir şey yapmaz ki abi ya. Beni niye tutuyorsunuz burada?
Yapacak bir şey yok doktor bey. Geniş çaplı bir köy araması yapıyoruz. O yüzden siz de araya kaynadınız.
Tamam be öf öf. Tamam tamam geliyorum ya. Hastalarım bekliyor. Biraz hızlı olun lütfen.
Tamam doktor bey, sizi de anlıyorum da biz de polisiz, ne yapalım? Genel inceleme yapıyoruz. Şöyle bakalım doktor bey. Bir şey yok. Evet doktor bey temiz. Tamamdır doktor bey. Hastanenize gidebilirsiniz. Hastaları kurtarabilirsiniz.
Tamam teşekkürler, gidiyorum.
Evet, sırada kim var bakalım? Aa, Tarık var. Ee, televizyonumu ver. Televizyonum bende Tarık. Sen şu makineden bir geç bakayım, o zaman vereceğim televizyonu. Hadi geç bakalım şu makineden de görelim. Hey, ben geçmesem olur mu? Neden Tarık, neden? Ee, şey, e, e, radyasyon alerjim var.
Merak etme, bu, bu makinede o kadar radyasyon yok. Geç şu makineden.
Tarık bahane uydurmaya çalışma kardeşim. Hadi geç şundan ya, Allah Allah. Bahane uydurma. Ee, tamam geçiyorum. Hadi bakalım. Evet bakalım Tarık'ta neler varmış. Evet bir bakalım şöyle. Aa, patates kafalı. Aa, aa, troll eşyaları. Tarık o trolü sen bana hazırladın değil mi evin önündeki? Yo ben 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 hazırlamadım. He, o yüzden üzerinde sahte çimen, kazma, ne bileyim T R T lav, patates beynisi Tarık. Beyninde patates var ya. Beyin yerine patates var beyninde. Aa, ya tamam özür dilerim ya, bir troll yapayım dedim. Ya Tarık yapmış arkadaşlar trolü. Evin önündeki o düşme trollü Tarık yapmış, ortaya çıktı.
Evet, gerçekler bir bir ortaya çıkıyor. Bir bir aralanıyor.
Aynen öyle Ahmet abi. Neyse Tarık gidebilirsin, seni tutuklamayacağım ama bir daha yaptığını görmeyeyim. Aa, tamam. Böyle tıpış tıpış gidersin Tarık, hadi bakalım. Aa, hadi bakalım sırada kim var arkadaşlar? Aa, milyoner köylü.
Evet sırada ben varım he. Ben niye buradayım ya?
Genel arama yapıyoruz milyoner köylü. Hadi geç bakalım makineden.
Ha bak geçtim. Benim alnım pak, kalbim temiz kardeşim. Bende bir şey çıkmaz merak etme. Bende para olur. Ben para para.
Bakalım öyle mi? Harbiden de arkadaşlar. Adam milyoner ya. <laughs> Milyonlara bak, bari üzerinde parayla geziyor.
Evet benim işim para dostum. Borsacıyım ben.
Tamam borsacısın, hadi git Allah'ını seviyorsan ya. Git Allah'ını seviyorsan, ben suçlu yakalamak istiyorum. Abbas sıra sende.
Ne? Bende mi? Vallahi mı?
He vallahi vallahi. Hadi geç bakalım.
Ee, bir şey, benim diş telim var. Oo, ben yandan yürüsem olur mu?
Ya Abbas başladın şimdi bahanelere, kolpalara. Hadi be, geçmek zorundasın.
Evet, geçmezsen kırk dokuz milyon yıl hapis cezası alırsın.
Aa, kırk dokuz milyon yıl mı? Aa, dinozor muyum ben?
Hadi Abbas hadi, dinozor değilsen geçersin kardeşim. Hadi geç de biz senin içini görelim ya. İçini dışını bir görelim senin istersen.
Tamam geçtim abi, geçtim.
Bakalım. Hı? Bu ne ya? Oo Abbas zenginsin.
Tabii, hadi ben gidiyorum, gitmem lazım.
Dur bakalım orada. Hiçbir yere gidemezsin. Bunlar çalınan altınlar olabilir. Git Ferited bankacıyı buraya çağır.
Oo evet. Bankacı bey, bankacı bey, bankacı bey, bankacı bey.
Ha, ne oldu?
Çabuk buraya gelin, çabuk buraya gelin, çabuk. Sizin altınlarınız bu mu? Bir bakın isterseniz.
Tamam ben bakayım, anlarım zaten, kokusundan anlarım. Aa, evet bunlar bunlar.
Ee, e, hayır ben, bunlar benim altınlarım.
Hadi Abbas'cığım hadi, bankayı soymuşsun zaten. Şöyle şu altınları hemen teslim edelim bankacıya arkadaşlar. Vay be Abbas, bankayı soymak nasıl bir his ya? Söyle bakalım.
Hayır soymadım.
Soydun soydun, yalancı seni. Buyurun buyurun bankacı bey. Ben size şöyle altınlarınızı vereyim. Ben ne demiştim size? Soyguncuyu bulurum demiştim.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler abi, çok sağ ol. Yuppi.
Evet, Abbas'ı tutukla.
Gel bakalım buraya Abbas, tutuklusun. Manga soyguncusu seni.
<laughs> Vallahi paraya ihtiyacım vardı, ondan yaptım.
Aynen, sen onu benim külahıma anlat. Her neyse canım arkadaşlar, benim bir videonun daha sonuna gelelim abi. Sizleri çok seviyorum, çok seviyorum. Sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan video lütfen tıklamayı ve video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın abi. Lütfen videomuza like atın ve kanalımıza abone olun abi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu gerçeği unutmayın. Sağ solda iki tane var. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.